Merhaba arkadaşlar. Bugün işleyeceğimiz konu çokgenler. Aynı doğrultuda olmayan en az üç noktanın düz çizgilerle birleşmesinden oluşan kapalı şekillere dikkat edelim. Kapalı şekil olması önemli. Kapalı şekillere çokgen denir. Çokgen en az üç kenarlı, en fazla sonsuz kenarlıdır. Doğrusal olmayan üç tane nokta belirlersek biz bu üç noktayı doğru parçalarıyla birleştirdiğimizde oluşan bu kapalı şekil bizim için bir çokgendir. Çokgenlerin köşeleri büyük harfle gösterilir. Yan taraftaki örneği inceleyecek olursak köşeleri büyük harfle gösterilmiş. D köşesi, C köşesi, A köşesi, B köşesi şeklinde isimlendirilmiştir. Çokgenlerin komşu olan iki köşesini birleştiren doğru parçasına biz diyoruz ki kenar. Tekrar söyleyelim. Ne demiştik? İki köşesini, komşu olan iki köşesini birleştiren, iki köşesini birleştiren buradaki bizim çizdiğimiz doğru parçası kenarımızdır. Devam edelim. Çokgenlerin iki komşu kenarının kesişme noktasına ise köşe denir. İki kenarın bu kesiştikleri bu arada kalan bölgeye de biz köşe diyoruz. Çokgenin komşu olmayan kenarlarını birleştiren doğru parçasına ise köşegen diyoruz. Komşu olmayan, yani burada A köşesine bakalım. A köşesi D ve B ile komşu iken C ile komşu değil. O zaman ben A ile C köşelerini birleştirdiğimde bu oluşan doğru parçası benim köşegenimdir. Aynı şekilde D ve B doğru köşelerini birleştirdiğim zaman bu oluşan yine doğru parçası da benim ikinci köşegenim olmuş oluyor. Devam ediyorum. Çokgenlerin iç bölgesindeki kenarlar arasındaki oluşan açılara da çokgenin iç açıları diyoruz. Biraz önce söylemiştik, bunlara köşe demiştik. Bunlar kenarları çokgenin içinde kaldığı için bu açılara biz iç açı diye isimlendirmiş oluyoruz. Çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirir. En az üç kenarımız var burada. Bu, bu şekli biz çok üçgen diyoruz. Dört kenarlı olan şekillerimize dörtgen, beş kenarlı olan şekle beşgen, altı kenarlı olan şekillere ise altıgen diyoruz. Bazı özel şekillerimiz var. Bunları özel olaraktan isimlendirdiğimiz dikdörtgen, kare, paralel kenar, eşkenar dörtgen, yamuk, dört kenarlı çokgenlerdir. Fakat özel olaraktan bu isimleri kullanaraktan işlemekteyiz konularımızı. Devam edelim.
Uygulama kısmına geçiyorum. Aşağıda çokgenlerin isimlerini alttaki noktalı yerlere yazalım demiş. Bize ne söylemiştik? Çokgenlerimiz kenarlarına göre isimlendiriyor, isimlendiriliyordu. O zaman üç tane kenarımız varsa burası üçgen. bir, iki, üç, dört, dört kenarımız var dörtgen. bir, iki, üç, dört, beş, altı kenarımız var altıgen. Buraya bakıyorum, beş tane kenarımız var. Beşgen şeklinde isimlendiriyoruz. Aşağıda verilen şekillerde neden çokgen olmadığını belirleyelim diyor. Bu şekle bakıyorum. Bu şekil bir kapalı şekil değil. Çokgen tanımımızda özellikle söylemiştik. Kapalı bir şekil olması gerekiyordu. Kapalı bir şekil olmadığı için çokgen değildir. Devam ediyorum. Yine aynı şekilde ikinci şekilde açık kalmış, kapalı bir şekil değil. Kapalı bir şekil olmadığı için çokgen değildir. Ya en sonuncu e, şeklimize bakıyorum. Evet, kapalı bir şekil fakat biz demiştik ki düz çizgilerle doğru parçalarla oluşması gerekiyordu. Burada gördüğünüz bir yay söz konusu. Bu yay bizim çokgen oluşmasını engellemektedir. O yüzden bu çokgen değildir. Devam ediyoruz üçüncü sorumuza. Aşağıda verilen çokgenlerin kenar sayılarını çokgenlerin içerisine yazalım diyor. Kenar sayılarını yazmamızı istiyor. bir, iki, üç, dört. dört tane kenarımız var. Burası dörtgen. bir, iki, üç, üç kenarımız var. Üçgen olduğunu gösteriyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane kenarımız var. Buraya bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı kenarımız var. Buradan devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kenarımız var. dört tane kenarımız burada var. beş tane kenarımız burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kenarımız da burada var. Kenar sayılarını da yazmış olduk bu örnekte. Devam edelim diğer sayfadan. Dördüncü soruda aşağıda verilen çokgenlere göre istenilen bilgileri yazalım diyor. Yanında bir kapalı şeklimiz var. Bu kapalı şeklimizin ismini soruyor bize. Üç tane kenarı olduğu için biz bu şekle üçgen diyoruz. Kenarlarını yazmamızı istiyor bizden. Kenarlarını biz e, doğru parçalarını kullanarak yazmıştık. Doğru parçalarını bizim yazım şeklimizi biz öğrenmiştik daha öncesinden. Burada da o şekilde ifade edeceğiz. A, B doğru parçası, B, C, A, C şeklinde bizim kenarlarımız üç tane doğru parçasından oluşmuştur. Açılarımız ise A açısı, B açısı, C açısı şeklinde ifade edebiliriz. Köşegen diyor, burada dikkat edelim.
Köşegen tanımımızı hatırlayalım. Komşu olmayan köşegenden, komşu olmayan köşegene çizilen bir doğru parçası çizmemiz gerekiyordu. Ama bakıyorum üçgende hepsi komşu. O yüzden üçgenin köşegeni yoktur. Devam ediyorum. Yan tarafta bir şeklimiz var. Yine kapalı bir şekil. Bu kapalı şeklimizin dört kenarı var ama demiştik ki bazı şekillerin özel isimleri vardı. Bu bizim neyimiz? Öğrenmiştik bunu. Dikdörtgenimiz. Bunun ismi dikdörtgen. Aynı zamanda dört kenar olduğu için de dörtgen. Kenarlarını yine yazıyoruz. N K, K L, M L, M N şeklinde ifade edebiliriz. Harflerin yerlerinin değişik olması e, sıkıntıya sokmamaktadır. O yüzden rahat bir şekilde yazabilirsiniz. Devam ediyorum. Açıları yazıyorum bu şimdi. N açısı, M açısı, L açısı ve K açısı şeklinde ifade ediyoruz. Köşegenlerine geldiğimizde demiştik ki komşu olmayan köşeye çizilecek. O yüzden K'dan ben komşu olmayan M açısına bir köşegen çizdim. N'den de L açısına bir köşegen çizmiş oldum. Bunu da isimlendirecek olursak K M ve N L şeklinde ifade etmiş oluruz. Devam edelim alttaki şekillerimizde. Bakıyoruz şimdi. Yan tarafta yine bir kapalı çokgenimiz var, şeklimiz var. Bakıyoruz, bu yine özel bir ismi vardı bunun. Neydi bunun ismi? Kare. Yeni bir dörtgenimiz genel ismi, özel ismimiz kareydi. Kenarlarına bakıyoruz. D C, C B, A B ve A D şeklinde ben bu kenarları yazabilirim. Açıları D açısı, C açısı, B açısı, A açısı şeklinde ifade ediyorum. Köşegenlerine geldiğimde yine dediğim gibi komşu olmayan, komşu olmayan köşeye çizdiğim benim doğru parçaları köşegenlerimde. İsimlerini yazalım. A C köşegeni ve B D köşegeni şeklinde ifade ederiz bunları. Devam ediyorum. Yan tarafta kapalı bir şekil verilmiş yine. Bu kapalı şeklimiz kaç tane kenarımız var bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kenarımız var. İsmi ne oluyor o zaman? Altıgen. Kenarlarını yazıyorum. A B kenarı, B C, C D, E D, E F, F A şeklinde ifade ediyoruz. Açılarına geldiğimizde A, B, C, D, E, F şeklinde açılarını da yazmış oluyoruz. Köşegenlerine gelelim. Köşegenlerini ifade etmemiz gerekiyor. Ee, burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Burada birden fazla köşegen olduğu için hata yapmamak adına bir köşeden yazabile-, e, çizebileceğiniz bütün köşegenleri çizin ki Eksik köşegeniniz kalmadığını tespit etmemiz rahat olsun. Benim A açısından çizebileceğim köşegenleri çizmiş oldum. Devam ediyorum. Şimdi B açısından köşegenlerimi çizdim. C açısından çizebileceğim köşegenleri çiziyorum. Karşı tarafları birleştirecek şekilde. Devam ediyorum. D açısından F'ye bir köşegen çizdim. Kaldı mı bakıyorum. Bütün her yerden köşegenlerimi çizmiş oldum. Bu şekilde ne yapmış oldum? Köşegenlerimi tamamlamış oldum. Bakalım şimdi onları isimlerini yazalım. dokuz tane köşegenimiz var. Bunları da bu şekilde isimlendirmiş olalım. A E, A D, A C, F D, F C, F B, E C, E B ve D B şeklinde köşegenlerimizi isimlendirmiş olduk. Devam ediyoruz. Beşinci örneğimizle aşağıda verilen çokgenleri isimlendirelim. Bazılarını bulalım diyor. Buraya takılmayalım. Yani birkaç tane yazabilirsiniz diyor. Birkaç tanesinden siz istediğinizi burada defterinize yazabilirsiniz. A B C üçgeni yazabilirim ben. A C B üçgeni yazabilirim. C B A üçgeni yazabilirim. Bu üçgen isimlerini ifade edelim bu şekilde. Yan tarafa bakıyorum, bir dikdörtgen verilmiş. Dikdörtgenimizi dört tane köşesi var. N, M, L, K şeklinde yazabilirim. M, L, K, N şeklinde yazabilirim. Burada dikkat etmeniz gereken şu, köşe atlamadan yazmanız gerekiyor. Yani M'den K'ye ya da N'den L'ye geçemezsiniz. Sıralı bir şekilde yazmanız gerekiyor. Nereden başladığınızın aslında çok bir önemi yok. Buradan da ifade edelim. K, L, M, N, K, N, M, L, L, M, N, K, N, K, L, M şeklinde ifade ediyoruz. Devam edelim. Aşağıda bir beşgenimiz var. Bu beşgenimizi şimdi isimlendirelim. V, T, S, R, P şeklinde isimlendirebiliriz. Ya da T, S, R, P, V şeklinde isimlendirebiliriz. Bu şekilde üç tane de buradan beşgenimizi isimlendirmiş olalım. Yan tarafta bir karemiz var. T, S, R, P şeklinde isimlendirebilirim. Ya da P, R, S, T, P, T, S, R, S, T, R, S, S, T, P, R şeklinde isimlendirebiliriz çokgenimizi. Altıncı örneğimiz, aşağıda verilen şekillerin köşegenlerini çizelim diyor. Köşegenlerini istiyor. Biraz önce yapmıştık. Tekrar yapalım. Ne demiştik? Köşegen tanımını hatırlayalım. Komşu olmayan köşeye çizilmesi gerekiyordu doğru parçamın. Buradan çizdim. Kare için köşegenimi. Buradan da çizdim. İki tane karenin köşegeni varmış. Dikdörtgenimi de aynı şekilde çiziyorum. Bu şekilde köşegenimizi ifade etmiş olduk. Dörtgenimiz var burada. Bunu da bu şekilde köşegenlerimizi çizelim. Devam edelim. Komşu olmayan karşıdaki köşeye çiziyoruz. Köşegenlerimizi bu şekilde çizmiş olduk. Beşgende sizi bir sürpriz bekliyor tabii ki burada. Köşegenleri çizince. Dediğim gibi bir köşeden önce çizerseniz köşegenlerimizi bu şekilde beşgende köşegenleri yaptığımızda bir yıldız ortaya çıkıyor. Devam ediyoruz. Altıgenimizde köşegenlerimizi çizelim. Biraz önce altıgende çizmiştik. Tekrar çizelim bu örneğimizde de köşegenlerimizi. Evet, bu şekilde altıgenin köşegenlerini de tamamlamış olduk. Devam ediyoruz. Diğer bir örneğimize geçiyoruz. Yedincisi, aşağıda verilen çokgenlerin iç açılarının ölçülerini sembol ile gösterelim diyor. Biz bu iç açıları sembolle ifade edeceğiz. Burada görüyoruz iç açılarını biz ne demiştik? İki kenarın kesim noktası. Bize buradaki o köşeyi veren yer iç açısıydı. Ben şimdi biz ifade ederken küçük m harfinin içerisine küçük m parantez açıp açımızın ismini yazıp derecemizi ifade ediyoruz. A açısının derecesi elli bir derece, B açısının derecesi altmış dokuz derece, C açısının derecesi altmış derece şeklinde ifade ediyoruz. Okurken dikkat edin, A açısının ölçüsü şeklinde ifade ediyoruz. Buna dikkat ederekten de bu yazımı okumuş olabilirsiniz. Devam ediyorum tekrar. B, B'deyiz. Ee, burada bir kare vermiş. Karenin iç açıları gördüğünüz gibi bu işareti biliyoruz. Daha öncesinden doksan dereceyi ifade ediyordu. doksan derece. Bakalım açılarımızı yazalım tek tek. N açısının ölçüsü doksan, K açısının ölçüsü doksan, L açısının ölçüsü doksan, M açısının ölçüsü doksan derecedir. Gelelim yan tarafa. Bir dörtgenimiz var. Bu dörtgenimizin açılarını yazalım.
P açısının ölçüsü yüz yirmi derece, R açısının ölçüsü altmış derece, S açısının ölçüsü yüz yirmi derece, T açısının ölçüsü altmış derecedir. Evet. Geçiyoruz diğer sayfamıza. Buradan tamamlamış olduk çokgenleri. Artık biraz daha özele inerekten üçgen çeşitlerine geçmiş oluyoruz. Açılarına göre üçgen çeşitlerine geçiyoruz. Burada açılarına göre üçgen çeşitlerinde dar açılı üçgenimiz var, dik açılı üçgenimiz var, geniş açılı üçgenimiz var. Bakıyorum ben burada dar açılı üçgen, bütün iç açısının ölçüsü dar açı olan üçgenlere ben ne diyorum? Dar açılı üçgen diyorum. İç açısının ölçüsü dar açı olan, dar açı neydi? doksan dereceden küçük olan açılara biz dar açı diyorduk. doksan dereceden küçük olması gerekiyordu. O zaman dar açılı üçgen olabilmesi için bütün açıların ölçüsü doksan dereceden küçük olması gerekiyor. O halde ona ne diyormuşuz biz? Dar açılı üçgen diyoruz. Dik açılı üçgen, iç açılarından biri dik olan üçgenlere dik açılı üçgen denir. Sadece bir tanesinin dik olması, yani bir tanesinin doksan derece olması benim o üçgeni dik açılı üçgen demek için yeterli sebebim. Devam ediyoruz. Geniş açılı üçgen, iç açılarından biri geniş açı olan üçgenlere de geniş açılı üçgen denir. Geniş açılı üçgenimiz neydi? doksan dereceden büyük olan açı olması lazımdı geniş açı olması için. doksan dereceden büyük bir açısı varsa biz bu üçgene geniş açılı üçgen diyoruz. Buradaki şuraya dikkat edelim. Geniş açılı ve dik açılı üçgenlerde diğer iki açı dar açıdır. Evet, bu zaten siz üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen dereceden hesaplamaya kalktığınızda diğer açıların ölçülerinin ikisinin de dar açı olduğunu tespit edebilirsiniz. Geçelim uygulama kısmına. Aşağıda verilen üçgenlerin çeşitlerini açılarına göre, dikkat edelim, açılarına göre belirliyoruz. Bakalım buradaki açımız verilmiş. yüz elli derece, doksan dereceden büyük olan bir açımız bu. Yani geniş açılı bir üçgen. Devam ediyoruz. Buraya bakıyorum. Bu işaretimiz doksan dereceydi. Üçgenin bir açısı doksan derece. Bu tarz üçgenlere ne diyorduk? Dik açılı üçgen. İniyoruz aşağıya. Bakıyorum. Bütün açıları ne burada? Dar açılı. O zaman ben buna dar açılı üçgen diyorum. Devam ediyoruz. Burada yüz on derece verilmiş. yüz on derece doksan dereceden büyük olduğu için, bir geniş açı olduğu için bu üçgene de biz geniş açılı üçgen diyoruz.
Devam ediyorum. Alt kısımda altmış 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 şeklinde bir üçgen verilmiş. Üçü de doksan dereceden küçük, yani bütün açıları doksan dereceden küçük olan bu üçgenimize dar açılı üçgen diyoruz. Yan tarafa geçiyorum. Buradaki doksan dereceden büyük doksan iki derece bir üçgen verilmiş, bir açı verilmiş bize. O zaman ben bu üçgene geniş açılı üçgen diyorum. Devam edelim. Buradaki açımız doksan derece. Ben bu doksan derecelik üçgene ne diyorum? Dik açılı üçgen diyorum. Yan tarafa bakıyorum. Bütün iç açıları dar açı. Bu dar açılı üçgene de ben dar açılı üçgen demiş oluyorum. Bütün açıları dar açı olduğu için. Evet arkadaşlar. Kenarlarına göre üçgen çeşitlerine bir sonraki dersimizde geçeceğiz. Size vereceğim çalışmaları K on ikiden takip edebilirsiniz. Bir sonraki hafta dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.